Evet, gezi hikayelerimden Yunanistan'dan selamlar. Bugün Yunanistan'ın Dedeağaç şehrindeyiz. Ve burada sizlere Dedeağaç'ın gece hayatını, gece insanların neler yaptığını göstermek istiyoruz. Evet, bu şekilde sahilde bir su fıskiyesi yapmışlar. Bildiğiniz gibi burası bir sahil şehri. Sahil şehri olduğu için insanların da yoğun, yani turistlerin yoğun bir ilgisi var buraya. Bu sahil kısmını bu şekilde sandalyeler atmışlar. Hemen sol taraftaki işletmeler. Tam karşılarını bu şekilde masa sandalye ataraktan misafirlerini burada ağırlıyorlar. Ve akşam saatlerinde bu cadde taşıt trafiğine kapatılıyor.
Yani burada yaşayan halk ve ziyarete gelen insanlar akşam saatlerinde bu kapalı yolda hem gezintilerini yapıyorlar, serin hava. İsteyenler bu sağ taraftaki veya deniz tarafındaki bölümlerde yeme, içme, isteyen alkolünü alıyor, isteyen yemeğini yiyor. Bu şekilde bir yaşantıları var. Arkadaşlar, dediğim gibi burası bir sahil şehri. Onun için burada bir de deniz feneri var. Bu deniz feneri de zaten şehrin ortasında kalmış. O da sanki Türkiye'deki saat kuleleri gibi güzel bir görüntü sergiliyor. Evet, burası da çocuklara yönelik Luna Park tarzı eğlence merkezi. Evet, vatandaşlar araçlarını park etmiş. Çocuklarını burada eğlendiriyorlar. Kapısında da hemen şurada görüyorsunuz Luna Park diyor. UP Luna Park. Yani bizdeki gibi çarpışan, uçan türden tehlike arz edebilecek eğlence aletleri yok ama ona benzer veya onların çeşitleri birçok çocukları eğlendirebilecek malzeme var. Evet, ileride. Evet, çocuklar için de bu şekilde şarjlı arabalar.
Ve burada hemen şunu hatırlatayım. Burası bir iskele şehri. Yaklaşık da 70 bin yerleşik nüfus var. Ayrıca Türkiye'ye en yakın Yunan şehri olduğu için şu caddede gezen vatandaşların büyük bir kesimi Türk, artı satıcıların, esnafların birçoğu Türk asıllı Yunan vatandaşı ve birçok kişi de burada yine Türkçe diline hakim, Türkçe konuşuyor. Yani burada hiç yabancılık çekilmiyor. Yani burası harika bir şehir olmuş. Buradan bu caddenin gündüz trafiğe açık olması, gece vatandaşları için trafiğe kapanması, araç trafiğine kapatılması bu Dedeağaç şehrinde yaşayan insanları bir buluşma noktası olmuş. Hemen karşıda işletmeler, restoranlar, alkollü mekanlar, yani ne isterseniz var. Yani Türkiye'den buraya tatil için gelen vatandaş sayısı da çok fazla.
Yani arkadaşlar Dedeağaç şehrinin gece hayatı bu şekilde. Tüm insanlar sahile dökülmüş. Herkes sahilde isteyen yürüyüşünü yapıyor, isteyen bisikletine biniyor, isteyen çocuklarını eğlendiriyor. Biraz önce gösterdim. Çocuklar için Luna Parkı var, şarjlı araçlar var. Yani aklınıza ne gelirse insanların mutlu olması için, eğlenmesi için ortam var. Müzik, canlı müzik ortamları yine sahil kenarında mevcut. Yani Dedeağaç şehri çok büyük bir şehir değil aslında. Dediğim gibi 70 bin 80 bin civarında bir nüfusa sahip ancak turizmle birlikte bu sayı çok çok fazla. Sadece şu cadde, trafiğe kapalı şu caddedeki insanlar saysak neredeyse 70 bin insan var. Yani nüfus özellikle yaz dönemlerinde, turizm döneminde gerçekten artıyor, artmış. Onu gözlemledik. Esnaflarımızın burada görmüş olduğumuz mısırcısı, oyuncakçısı birçoğu zaten Türkçeyi çok rahat konuşabiliyor. Evet arkadaşlar, Dedeağaç, Yunanistan'ın Dedeağaç şehrinden veya Yunanistan'ın Dedeağaç şehrinde vatandaşların gece hayatını sizlere yansıtmaya çalıştım. İnşallah başarılı olabilmişimdir. Burada sizlere hatırlatmak istediğim bir konu daha var. Burada yeme içme, alkol gerçekten çok ucuz. Buraya gelen arkadaşlarımız çok rahat esnafla Türkçe iletişime geçebilir ve çok daha uygun fiyata karınlarını doyurabilir veya alkol almak isterse alkolünü alabilir. Fiyatlar gerçekten ucuz. Yani Dedeağaç'tan bugünlük bu kadar diyelim. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle. Videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın.